L M S ortamında yer alan kurslarınız içerisinde bir kursa eklemiş olduğunuz soru bankasını başka bir kursta da kullanmak istiyorsanız bunun için iki farklı yöntemimiz var. Öncelikli olarak soru bankasına eklemiş olduğumuz ders içerisine girdiğimizde bakın kurs görünümü bu şekilde. Kurs içerisindeyken daha fazla kısmında soru bankasına tıklıyorum. Ve burada şu an eklemiş olduğum soruları görebiliyorum. Ben bu soruları buradaki sorular alanında dışa aktar diyeceğim. Ve bu soruları dışarıya iCAN formatında çıktısını aldıktan sonra bilgisayarıma indiriyorum. Ve daha sonra bu soru bankasındaki soruların aynısını hangi derste yer almasını istiyorsanız o dersin içerisine giriyorsunuz. Evet, şu anda dersin içerisine giriş yaptıktan sonra daha fazla kısmından soru bankası alanına geçiş yapıyorum. Ben az önce diğer dersten dışarı aktardığım soruları bu derse yine soru bankası alanından içe aktar seçeneğiyle yine iCAN formatını seçiyorum. Ve dosya seçerek az önce indirmiş olduğum dosyayı buradan seçiyorum. Ve bu dosyayı yükle diyorum. Daha sonra içeri aktar dediğimde evet, soruların aynılarını buraya da aktardı. Buraya aktarmış olduğumuz soruları artık kurs içerisinde, yani dersiniz içerisinde bir sınav oluşturup o sınav içerisinde kullanabilirsiniz. Bir diğer yöntemimiz, soru bankasını oluşturmuş olduğunuz ders içerisinde halihazırda sınavı da tanımlamış olabilirsiniz. Buradaki gerek sınavın gerek soruların mevcutta diğer kullanacağınız derse nasıl aktarılacağını göstereceğiz. Bunun için yapmanız gereken şey, soru bankasının ve ilgili sınavın olmadığı, yani boş olan ve aktarmak istediğiniz ders içerisindeyken daha fazla kısmından kursun yeniden kullanımı seçeneğine tıklıyorsunuz. Hangi kurstaki sınav ve soruları buraya aktarmak istiyorum? Yani verinin alınacağı ders kısmını seçeceğim. Buradan kurs ara kısmında doğrudan kursun I D'si ile arama yapmanız daha hızlı sonuç veriyor. Veya doğrudan kursun ismini de yazıp buradan arayıp ilgili kursu bulabilirsiniz. Kısa yöntem olarak şuradan I D'mizi alalım. Kurs ara kısmına I D'yi yapıştırıyorum ve evet, ben bu kurstaki, bu dersin içerisindeki sınav ve soru bankasını deneme adlı sınavıma dahil etmek istiyorum. Yapmam gereken şey şu: dosyaları kaldıracağım. Bakın, dosya seçeneklerini dahil etmek istemiyorum. Etkinlikler işaretli olacak, soru bankası işaretli olacak. Özel alanları kaldırıyorum, eski ders dosyalarını kaldırıyorum ve sonrakine tıklıyorum. Bakın, yaptığımız şey şu: etkinlik ve soru bankası. Sonraki butona tıklıyorum.
Bakın e, buradaki genel kısımdaki etkinlikleri almak istemiyorum. Ara sınavı alacağım. Yani sınavın da buraya eklenmesini istiyorum. Çünkü aktarmak istediğim derste kullandığım sınav ve sorular benzeri bu sınavda da kullanacağım için doğrudan buraya aktarmak istiyorum. Bunları kaldırabiliriz. Çünkü buradaki haftalardan herhangi bir şey almak istemiyorum. Sadece sınavı alacağım. Tanımlamış olduğunuz sınav neredeyse onu seçiyorsunuz. Benim deneme amaçlı tanımlamış olduğum sınav buradaydı. Evet, seçili olduktan sonra buradan devam diyoruz. Sonraki butona tıklıyoruz. Son haliyle hazırladı sistem. İçe aktar diyorum. Şu anda içeri aktardı. Evet, şu an kontrol edeceğim. Etkinlikler kısmına geliyorum. Bakın. Ee, buradaki ara sınavın benzerini doğrudan buraya da aktardı. Ve daha fazla kısmından soru bankasına tıkladığımda deneme için varsayılan da herhangi bir soru yok ama benim aktarmış olduğum, yani P F yüz dokuz sınavından aktarmış olduğum sorular bakın burada listeleniyor. Aynı sorular. Bu şekilde benzer sınav sorularını kullanacağınız dersler mevcutsa dışarı aktar seçeneğini veya kursun yeniden kullanımı seçeneğini kullanarak o soruları, o soru bankasındaki soruları ve sınavı bir diğer derse de aktarıp kullanabilirsiniz.